Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir bölümle daha, güzel bir kutu açılışıyla daha beraberiz. Bahsetmiştim, bir farklı bir bayan ürünün incelemesini de yapalım demiştim sizlere. Ve o ayakkabı şu anda burada arkadaşlar. Güzel bir bayan botu paylaşacağız sizlerle bu bölümde. İnşallah şimdiden beğeniler gelmeye başlar. Soruları da bekliyoruz arkadaşlar. Kutumuz bu şekilde. Masamızla aynı renkmiş. Masaya başka bir şey uyduramadım ben. İnşallah görünüyordur her taraftan. Ee, bunda da gördüğünüz gibi şurasında waterproof yazısını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani sulara karşı oldukça dirençli bir ürün daha sizlerle. Kutusunu hemen açmaya geçelim arkadaşlar. Ben de hepiniz gibi oldukça merak ediyorum. Beklediğimiz ürün gelmiş midir diye. Bu ürünü biz Filo'nun mobil uygulamasından aldık arkadaşlar. Kendi internet uygulamasından aldık. Ve gerçeğini de göndermişlerdir diye umuyoruz. Piyasada birçok sahte ve çakma ürünler de var arkadaşlar. Herkesin dikkatli olmasını da tavsiye edelim. Şimdi kutumuzu bir açalım. Açar açmaz aşağıda bir ne gördük burada? Kinetix yazan bir kağıt. Logo. Herhalde bu orijinallikle alakalı. Kabartmalı falan bir şey bu. Evet. Ürünlere bir geçelim arkadaşlar. O oldukça güzel görünüyor. Bu ürünün her numarası var. Ondan birazdan bahsedeceğim. Kutu içerimizde neler var? Şöyle bir standart Kinetix kartı falan. Şöyle durabilir bu. Arkadaşlar ürünlere hemen göz atmaya başlayalım. Buradaki eklentisini de görüyorsunuz arkadaşlar. Etiket eklentisi. Ee, ayakkabımızın yine burada içeriğiyle ilgili. Bu üründe kullanılan su geçirmez ve nefes alan özel membran kötü hava şartlarında ayağın koru kalmasını sağlar diyor arkadaşlar. Dış yüzey waterproof su geçirmez membran astar diyor. Yani çeşitli membranlardan oluştuğunu gösteriyor arkadaşlar. Hemen şöyle ayakkabılarımızın yönlerine bakmaya çalışalım. Biraz zoomlu mu çıkıyor diyorum ama normal değil mi şöyle görüntüsü. Şimdi arkadaşlar bu ürünün günlerce beklemiştim ben stoklara girmesini. Stoklara girdiği zaman da siparişimizi ettik. E, bu ürünü sor aldıktan sonra belli bir zaman sonra da büyük numaralarının bulunduğunu e, gördüm arkadaşlar. Bu ürün şu anda otuz sekiz numara ve bayan ürünü bir ürün. Ama aynısının büyük numaralara da çıktığını görebildim daha sonra aldıktan sonra, ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra aynısının büyük numaralarının çıktığını da gördüm. Böyle kırk üçlü kırk dörtlü numaraların da üretildiğini gördüm ve o da bizi üzdü tabii. Takım olarak alabilirdik mesela ilk başta onu kaçırmışız diyelim ya da onu hiç görmedik. Şimdi şöyle ürünün dış yüzeyi siyah renk arkadaşlar, oldukça güzel grilerle doldurulmuş buralar. Şu bölüm hepsi renk farklı olmasına rağmen aynı kalitedeki bir membran kullanılmış. Bu nefes alabilen bir yapıda ama içine asla su geçirmiyor. İçine su geçirmeyen tarafı da iç taraftan gösterelim arkadaşlar. Ee, biraz zorlanacağız. Şu Dolgu kağıtlarını falan bir, şunları falan bir çıkartalım. Bunda da var aynısı. Ürünün içerisini böyle dolgu kartonlarıyla doldurmaları da güzel arkadaşlar. Bazı firmalarda olmuyor biliyorsunuz. İnternet alışverişinde de bizi mutlu ettiler. Şuradaki etiketindeki tam kodunu falan da okuyun. Çin falan diyor ama sıkıntı olmayacaktır herhalde. Waterproof kumaşımızı tekrar şuradan göstermeye çalışayım arkadaşlar. Burada görünüyordur. Siyah beyaz renkli olması daha iyi, görünürlüğünü artırıyor. Siyah olsaydı size bahsetmek zorunda kalırdım ama şu anda gözüküyor yani. Şimdi iç tarafını gördüğümüze göre biraz dış taraflarına bakalım. Ee, bu bot tarzı çok uzun değil, kısa bot tarzı diyelim. Ee, dilleri de buraya kadar kapalı. Buradan itibaren su almıyor arkadaşlar. Karda, buzda ve ıslak ortamlarda oldukça rahat, e, içiniz rahat ederek kullanılabilir. Çok düşündüğünüz kişilere de hediye edebilirsiniz diyelim bu ürünlerle alakalı. Yalnız paramızın boşa gitmemesini sağlamak amaçlı bu videoyu çektiğimizi unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir böyle fiyat bandında artık su geçirmez ürünlere bakmaya çalışın. Kışlık ürünlerde bu ibareleri arayın. Watertight, waterproof olsun arkadaşlar. E, biliyorsunuz kanalımızda geçenlerde de yakın zamanda bir erkek botu paylaşmıştık. Ona da göz atabilirsiniz. Hem onda karlı dış ortamlarda da görüntü çekebildim. Şu anda artık memlekette kar yok bizde. Ama inşallah yağar da kış aylarındayız. Bağcık bölümlerine falan göz atalım. Buralar metalle güçlendirilmiş. Güzel. Bunları açık bırakarak rahat giyip çıkarma da yapabilirsiniz arkadaşlar. İpimiz oldukça hani kalın ve iş gören seviyede olmuş. Burada waterproof e, görüyorsunuz, etiketini de buraya koymuşlar. Alt tarafa geçecek olur isek arkadaşlar, oldukça güzel kaydırmayan bir yapısı var gibi. Şöyle hatta masayı bile sallamaya başlıyor. Ya masaya tutunması çok güzel. Yani soğuk havalarda, dış ortamlarda, yolda, kumda, toprakta çok rahat edeceğiniz bir ürün. İçerisine soğuğu falan almayan bir ürün arkadaşlar. Ayağınız e, bunlarda oldukça sıcak kalır. Ancak sıcaktan böyle terleme bile olur. Onu da kışlık havlu çoraplarla önüne geçebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde problemleri asla yaşamazsınız. Şimdi Kinetix firmasının bize sunduğu bu ürüne biraz daha göz atalım diyorum. Siyah renklerini oldukça güzel yapmışlar. Şu bölüm derilerle desteklenmiş. Burada bir Kinetix logomuz daha var. Şu iç yapısı da oldukça yumuşak. Hani ayağınızda e, boğumlama yaptığınız zaman ipleriyle hiç öyle rahatsız edecek bir yapısı da yok gibi görünüyor. Bu bayan modelinde biz koyu renkleri falan seçtik. Böyle cıvıl cıvıl rengarenk modelleri de vardı arkadaşlar. Biz onları tercih etmiyoruz. O yüzden e, bu şekilde bir ürün aldık bu seferlik.
E, iyice her tarafından göstermeye çalışayım. E, sulu bir ortamda deneyemeyeceğiz ama buna güvenebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle su dökün. Üstünde kalmaz. İçine geçse bile o membrandan içeriye geçmiyor ve çorabınız kuru bir şekilde kalıyor arkadaşlar. Şimdi ürünlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler de beğeni ve yorumlarınızla lütfen bize destek olursanız biz de daha güzel motive olarak size yeni bölümleri hazırlarız arkadaşlar. Destek ve yorumlarınız için, sorularınız için şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Altına dediğim gibi merak ettiğiniz yönlerini, benim bahsetmediğim yönleri varsa sorabilirsiniz ki hemen cevap vermeye çalışıyoruz biz de. Bize destek olanlara da şimdiden çok çok teşekkürler arkadaşlar. Yeni bölüm farklı içeriklerle, motosikletli daha güzel, daha aksiyonlu bölümlerde de görüşmek üzere diyelim. Abone olmadıysanız lütfen abone olarak yeni bölümlerden haberdar olmak için de zil tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar yeni bölüm farklı içeriklerle hep beraber görüşmek üzere.
Toll rising, sex commercializing, barely surviving, future jeopardizing, no compromising, hope paralyzing, rules need revising, wise.
Dostlar, ustamız biraz zorlanarak da olsa bunun montajını yaptı. Nasıl zorlandı? Ee, diğer amasörümüzde biraz eğrilikler varmış herhalde. Diğer amasörleri sökerken e, bayağı zorlandı arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim? Burada şu kısmın iç kısmında bir sıkışıklık vardı. Böyle sıvı falan bir şeyler döktü.
Enough crime, youth them had a hard time, no guides, no sign, walking on a thin line, sentence, no trial, victim of a profile, no hope, more fight, wonder why we.
Glass you heard. Oh, oh, oh.